Benim hocama bir sorum olacaktı. Ben eşimle sürekli kavga ediyorum. Biz anlaşamıyoruz. 5 senelik evliyim ben. 21 yaşındayım.
Evet.
Bir tane kızım var. Sürekli şiddet görüyorum. Eşim bana çok küfür ediyor. Kimi zaman ailemle görüştürmüyor. Yani ne yapmam lazım? Ben çok dua ediyorum.
Aileniz nerede? Onlar da mı Kayseri'de? Aileniz Kayseri'de mi?
Hayır, annem Antalya'da.
Antalya'da.
Hı hı.
Görüşmenize müsaade etmiyor, öyle mi?
Evet, görüşmeme müsaade etmiyor. Görüştüğüm zaman çok kızıyor.
Allah Allah.
Yani beni akrabalarımla hiç görüştürmeyi istemiyor. Ne yapabilirim? Ben hocama sormak istiyorum.
Peki problem ne? Yani eşinizin oturup konuşuyor musunuz? Sıkıntısı ne, problemi ne? Yani derdi ne?
Eşimle hiçbir şey konuşamıyorum. Soruyorum sıkıntın ne, derdin ne diye.
Evet.
Ya bağırıyor ya hemen şiddete yöneliyor, küfür ediyor.
Allah Allah.
Yani bilmiyorum, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben 5 senedir böyleyim.
Çalışıyor mu?
Ayrılamıyorum da.
Eşiniz çalışıyor mu peki? Bir işi var mı? İşi gücü var mı?
Evet, evet çalışıyor, çalışıyor, sürekli çalışıyor.
Evet.
Yani bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum.
Hayır, şunu merak ettim ben de.
Yardımcı olursanız.
Yani bir derdi olur, bir sıkıntısı olur, problemi olur. Yani bunu sizle de konuşmuyor, paylaşmıyor demek ki. Hani hocam eve taşınır ya bazı sıkıntılar, problemler işinden dolayı falan ama bu onu
Evet.
Evet.
aşmış demek ki. Yani hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Evet, aşmış.
Hiçbir şekilde hiçbir şeyini paylaşmıyor. Bir güzel bir şey olsa onu bile paylaşmıyor. Yani ben sürekli hani iyi niyetle yaklaşıyorum, soruyorum bir derdim, bir sıkıntım var mı? Mesela akşam işten geliyor, bugün ne yaptın, işin nasıl geçti diye soruyorum. Hemen bağırıyor.
Ne diyor mesela siz öyle sorunca?
Ne yapacaksın? Niye soruyorsun? Sana ne? Gibi şeyler söylüyor yani.
Ya. Evet, siz şimdi boşanmayı mı düşünüyorsunuz?
Ya.
Hocamıza sorunuz bu mu? Ayrılmak mı istiyorsunuz?
Boşanamıyorum da. Ben çok boşanma şeyine geldim, boşanamıyorum da. Bir kızım var.
Evet.
3 yaşında.
Evet. Allah bağışlasın.
Yani ben amin cümlemizinkini. Ben sevdiğimden de boşanamıyorum, ayrılamıyorum. Yani bilmiyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum.
Eşinizi de çok seviyorsunuz ama böyle de bir durum var ortada.
Evet.
Bunu nasıl düzeltiriz diye çaba sarf ediyorsunuz.
Evet.
Peki aileleriniz bu durumu biliyor mu? Paylaştınız mı? Bu konuda yardımcı olabilecek birileri var mı? Bu konuda peki destek aldınız mı? Destek biliyorsunuz alabiliyorlar eşler. İsterlerse, arzu ederlerse birlikte tedavi imkanı da var. Destek de alabiliyorsunuz.
Evet, ben gittim. Ben birkaç sefer gittim psikiyatriste ama eşiniz olmadan size hiçbir şey yapamayız dediler.
Evet.
Eşim de gitmek istemiyor.
Eşiniz de gitmek istemiyor.
Evet.
Böyle de bir problem hocam. Hem hastalık var hem tedaviyle yanaşılmıyor hocam. Böyle bir problem var. Yani ruhi hastalıklarımızda bizim bununla çok sık karşılaşıyoruz. Yani belli ki bir rahatsızlık var fakat bu konuda tedavi almıyoruz. Yani bedenimizde bir yer rahatsızlansa ne yaparız? Doktora gideriz. Yani kendimiz gideriz. Ama ruhi hastalıklarımızda, sıkıntılarımızda bunu yapmıyoruz hocam.
Muhsin Bey, dünyayı başımıza dar ediyoruz.
Dünyayı başımıza dar ediyoruz.
Maalesef.
Yani zindan ediyoruz. Zindan. İletişim yok. Konuşsa, bey konuşsa, bakın Allah'ın Resulü ne diyor? Bey hanımına sevgiyle bakarsa, hanım da beyine saygıyla bakarsa, üçüncü bir bakan var onlara. Allah rahmetiyle bakar.
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim?
Nasıl?
Hocamız bitirsin, ondan sonra alalım.
Ellerini ellerine aldıklarında abdest suyunun döküldüğü gibi günahları dökülür.
Günahları.
Rol model Peygamberimiz. Peygamberimizde ilgisizlik var mı? Bakın annemizin hal hatırını soruyor mu? Beraber oturuyor mu? Beraber hadi hadi bir koşu yapalım diyor mu? Ya sonra bak, bir erkeğin hanımına yapabileceği en büyük hakaret, sana hoşlanmıyorum, senden rahatsızım demesidir.
Bir erkeğin eşine yapacağı en büyük hakaret.
Bir erkeğin eşine yapabileceği en büyük hakaret, senden rahatsızım, hoşlanmıyorum senden dememeli.
Senden hoşlanmıyorum. Evet. Bunu dememeli.
Çok seviyorum. Humeyra diyor Peygamberimiz, Humeyra ne demek? Güzel kadın. Yani yüzünde meydana gelen bir kırmızılıktan dolayı pembecik.
Pembecik anlamında. Evet.
Böyle iltifat ediyor Allah'ın Resulü. Beni ne kadar seviyorsun ya Resulallah dediğinde Hazreti Ayşe, seni kördüğüm gibi seviyorum.
Peygamberimiz öyle diyor. Kördüğüm gibi seviyorum.
Kördüğüm, kördüğüm şöyle bağladın mı daha daha çözülmez yani. Pek hoşuna gidiyor Hazreti Ayşe'nin. Aradan zaman geçince soruyor, ya Resulallah kördüğümden ne haber? İlk günkü gibi diyor. Bakın Hazreti Hatice için ben Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım.
Hocam Allah razı olsun. Bunlar bilinmiyor. Bunları söylememiz lazım.
Bunlar bilinmiyor değil mi?
Maalesef Allah sizden razı olsun.
Bunlar bilinmiyor ya.
Bunlar çok önemli. Evet.
Sonra yani güler yüz, tatlı söz, iyi iletişim. Ya evlenirken Allah benden şunu isteyin diyor. Aman ya Rabbi, o cennet yolcusu müminler ki şöyle derler, böyle demeliler. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ya Rab, göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver. Ya Rabbi bizi örnek aile eyle. Mutlu olmak isteyenler bize baksınlar, bizden ders alsınlar.
Amin.
Bizi örnek eyle ya Rab. Şu mefkureye bak ya. Şu hedefe bak, hedefe. Saygıda, sevgide, huzurda, güvende biz model olalım. Ya Rab benden bunu isteyin diyor. Ama abi şu halimizle nasıl model olacağız?
Eve de baba güneş, ana ay. Eve baba girince güneş doğsa. Hayır, çocuklar korkuyor. Kadın, ya bu adam yine bir bela geldi, gelmez olasıca geldi filan. Şimdi he? Yani bu. Ondan sonra öfke, sinir, yani dışarıda elektrik yüklenmiş, kadına boşaltacak. Çocuğa boşaltacak. Çocuğu dövüyor yahu. Çocuğu dövüyor. Aman ya Rabbi ya. Ya o çocuk anlamaz. Sadece sevgiden, şefkatten anlar. Yani parçalayacak çocuğu bıraksan, kadın elinden almasa çocuğu öldürecek yani. Bu nasıl iş yani? Dışarıdaki elektriği hanıma boşalt, çocuğa boşalt. Halbuki sen eve gelince bir güneş doğsun ya. Bir bereket gelsin, bir selam ver be adam, bir dua ile gir. Bir iyi niyetle gir, iyi sözle gir yani. Hanım sen de onu iyi karşıla.
Ne güzel söylediniz hocam. Tam tersini de ben soracaktım size.
Ya tabii.
Yani kadınların da eşlerin de bu konuda herhalde anlayışlı olmaları gerekiyor.
Tabii onu
Sıkıntılı olabilir erkekler eve geldiğinde, değil mi? Onların da güler yüzle hoş karşılamaları icap ediyor.
yani illa kadın masum da erkekler mahkum öyle de değil tabii yani.
Erkeklere yüklenmiyoruz yani burada.
Herkes haddini bilmeli.
Evet.
Herkes kendine düşen. Biraz önce okuduğum hadis-i şerif, yani bey hanımına sevgiyle bakarsa, hanım da beyine saygıyla bakarsa Allah da onlara rahmetle bakar. Böyle buyuruyor.
Hocam yarım kaldı. İzleyicimiz hatta bir şey daha soracağım demişti. Hatta mısınız?
Doğru efendim.
Evet, hattayım, buradayım.
Evet.
Buyurun.
Ben dediğim gibi eşimden sürekli dayak yediğimden, hiç sevgi, ilgi görmediğimden ben çocuğuma, kızım 3 yaşında demiştim. Sürekli onunla böyle yani sinirli oluyorum tabii. Bağırıyorum, kızıyorum. Artık ben ona da sevgi, ilgi gösteremiyorum yani kimi zaman.
Ya.
Bu durumdan çok rahatsızım
Deminki dediğim.
Hocam biraz evvel
Bu da
yani.
bahsettiniz.
elektriği çocuğa boşaltıyor oradan. He.
Şimdi eşinden aldığı olumsuz elektriği bu kez çocuğuna yansıtıyor.
Bu sefer yavru, 3 yaşındaki yavruya boşaltıyor ya.
Ya. Ona ilgi gösteremiyorum diyor.
Ya. Ama bakın yine model.
Onunla yeterince ilgilenemiyorum diyor.
Rabbimiz Peygamberimizi bize model gösteriyor. Peygamberimizde böyle şiddet var mı? Çocukları dövme, sövme, ayağımın altına alırım. Yani Hazreti Enes diyor, ben 10 yıl hizmet ettim, şunun için şöyle yapmadım, bunun için böyle yaptın dediğini duymadım. Beni bir gün göreve gönderdi diyor. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Enes'i, gencecik bir delikanlı. Dışarıya çıktım ki çocuklar oynuyor. Ben de başladım onlarla <laughs> oynamaya. Peygamber Aleyhisselam baktım başıma dikiliyor. Enescik. Lan değil ha.
Enescik.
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 Enescik. Gönderdiğim yere gittin mi? Gidiyorum ya Resulallah. Yani niye gitmedin de? Ben seni göndereli şu kadar zaman oldu, sen dışarıya çıktın, oyuna daldın.
Demiyor.
Öyle demiyor yani.
Demiyor. Enescik.
Ya Yani çocukla çocuk olma var ya.
Allah Allah. Üslup değil mi hocam?
<clears throat> Tabii yani.
Yani burada üslup çok önemli. Üslup çok önemli. Evet.
Yani hep mesela bakın Rafi diye bir çocuğu getirmişler. Bu ağacı taşladı diye. Yavrucuğum niçin taşladın? Karnım acıkmıştı. Başını okşuyor. Ya Rabbi bu gencin karnını doyur. Yavrucuğum bir daha ağacı taşlama. Altına düşenlerden al da ye. Eğer böyle demese çocuk terbiye olmayacak. Yani taşı atacak, başın altına tutacak derler ya, tam o kabilden birisi. <clears throat> Ama Efendimizin o okşaması, Ya Rabbi bu gencin karnını doyur. Yavrucuğum bir daha altında düşenlerden al da ye, bitti. Yani ya öyle efendim.
Şefkatle yaklaşıyor. Evet, peki başka sorunuz var mı? Allah sabırlar versin. Kolay değil. Bunu çözecek aile büyükleridir aslında, hani sizin aile içerisinde. Onlar da çözemeyecekler, öyle mi?
Aile büyükleri işte 4 sene, ben 4 sene kayınvalidemlerle birlikte oturdum.
Evet.
Yani onların yanında ben bu şiddeti, bu hakareti, bu şeyi görüyorum ama yine hiçbir şey olmuyor. Değişen hiçbir şey yok.
Ne olacak şimdi?
Bu eşimden kaynaklanıyor. Bilmiyorum işte, ben de hocama soruyorum ben ne yapabilirim diye.
Vallahi sabrederse
Ben çocuğumu dövmüyorum. Sadece hani bağırıyorum. Oturup ağlıyorum ona bağırdıktan sonra ama.
Eşimi de anladım. Onu hocam söyledi zaten. Eşinizden aldığınız o olumsuz elektriği siz çocuğa yansıtıyorsunuz. O iyi değil aslında ama bundan da pişmansınız.
Evet.
Şimdi hocama sorunuz, ayrılmak da istemiyorsunuz. Onu ben anladım. Eşimi çok seviyorum dediniz cümlenizde.
Evet.
yani cenneti kazanmasına bu imtihan sebep olacaktır.
Evet, ne yapsın hocam? Nasıl bir yol izlesin?
Ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.